Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Real Futbol 2016 maç oyunumuz oynayacağız. Maç oyunu oynayacağız arkadaşlar. FIFA bitti, Real bitti. Real Futbol 2016 geldi. Bu Google Play'de yok arkadaşlar. Aptoide'den indirdim. Aptoide'den indiriyorum arkadaşlar. Böyle oyunları. Evet arkadaşlar, ilk izlenim videosu ben şeyde yapmıştım. FIFA yapmıştım arkadaşlar. FIFA şey oldu, kapandı arkadaşlar. Bilmiyorum ne olduysa oldu. Yapamıyorduk arkadaşlar. O yüzden onu bitirdik. Şimdilik Real Futbol 2016 diye bir oyun var arkadaşlar. Yeni, bunu bir 10-15 bölüm çekmeyi düşünüyorum eğer bir aksilik çıkmazsa. Günlük gelecek arkadaşlar. Bu oyun günlük gelecek. Günlük iki tane video gelmeye çalıştıracağım. Günlük bu yeni bölümler gelecek arkadaşlar. Popüler oyun olacak arkadaşlar. 2 hafta kadar bitmesini umuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Sezon. Bir sezona girelim. Hoş geldin. Sezon modunda bir takım kaydedecek. Arkadaşlarına ve dünyanın dört bir yanında takımlarla mücadele edeceksin. Sezon moduna eşsiz bir takım oluşturarak başla. Kullanıcı bilgileri ve takım bilgilerini özelleştir. Böylece çevrim içi müsabakalarda diğerlerini seni tanıyabilir. Ülkeyi düzenleyelim. Türkiye yapalım. Burada arkadaşlar ülkeyi düzenleyebiliyoruz. Ben bir yere attım arkadaşlar. Bir tane dostluk maçı yaptım. Kanalın adını yazmaya çalıştım arkadaşlar, olmuyor. Kısa adım. Ha, takım ismi. Takım ismi arkadaşlar Türkiye olsun. Şöyle takımın usulü Türk. Stadyum. Ne olsun? Stadyum Atatürk Stadı. Stadyum. Evet arkadaşlar, kısa adımız TR TR Türkiye'de koyalım. Hepsi Türkiye oldu arkadaşlar. Şimdi girelim. Bayrak rengi Kırmızı. Kırmızı bu olsun. Böyle. Forma rengi kırmızı. Çorap rengi kırmızı. Bir sağda da tam tersi olsun. Logo. Logo da böyle olsun. Hemen takımı kurduk arkadaşlar. Şimdi müsabaka. Takım. Ne var? Neyse. Kadro düzenle gelelim. Yok tamam ya. Düzenleme gerek yok diye düşünüyorum. Ve müsabakalar. Hemen arkadaşlar. Yeni takımla savaşacağız. Adam takım adı yok. Biz de girelim bakalım. Oyun tüyoları. Sezon modunda diğer oyuncuların takımlarıyla maç yaparsın. Kazanmaya devam et ve bulunduğun kümede yüksel. Yüklüyor. Hemen oyuna giriş yapıyoruz. Bekliyoruz. Başlayalım. Böyle geç. Geç karlı. Geç. Ama grafik kötü olmuş. Aynen. Grafik biraz kötü.
Hop. Şut. Gol. Oyunda ilk gol attık. Başlayalım. Şöyle. Bunuyla açısını istiyorum.
What a wonderful header. Nice defense. 0-1 On the scoreboard now. Promising position for a cross. Interception. Promising position for a cross. Nice defense.
Hadi ikinci gol mü? İkinci gol mü?
Promising position for a cross. Good pass.
Ama ikinci gole izin vermezler işte. Sıkıntı oldu.
The score is 0-1. He missed the target.
Out. Out. Şöyle güzel bir pas.
Here's the pass.
Koş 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 koş. Koş koş. Lan.
Interception. It's a strong pass. Long pass.
La gol gol gol.
Goal. Let's score again.
Bunun için deli bir like bekliyorum. Nasıl gol lan?
0-2 On the scoreboard now.
Gol süper. Farklı ve şayan bir goldü. Lan kendi kalemize gol diyecekti.
The ball is clear. Nice defense. Here's the pass. Have a look at the brutal foul.
Faul.
Red card. And this is a call we're going to hear a lot about tomorrow.
Faul. Kırmızı kart. Tamam.
Long pass. What a head.
Koş koş koş. Üçüncü golümüzü de atalım lan.
It's in!
Bak.
Let's call it again.
İlk maçta da yaptı. 3-0 ilk yarı. İlk yarı.
Interception. He's injured.
Faul.
It's a free kick. The referee couldn't allow that one.
Lan kaç tane bir tane sarı kart, bir tane kırmızı.
It's a yellow.
Karlı bir daha var.
What's the decision?
Gene faul.
He's only got a yellow card here.
Allah Allah. Oğlum 3 oyuncu. Gene.
Nice shot. Superb goaltending by the keeper. And the referee signals for half-time.
Devre arası. Yarı devre arası geldi arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıya geçelim. Bak hele. Sarı kart edip kırmızı yemişiz. Şut 3 gol, ikisi de başarısız. Goller ki beyaz atmış bir tane. Flamenco 90 dakikada atmış.
Here we go again.
İkinci yarı.
The referee gets involved. This to be sent off. They can't afford to lose their heads right now.
Aha, onların takımdan mı geldi?
Free kick.
Şöyle. Hadi ya. Git. Hop. Şut. Ve gol.
What a one-sided game.
Güzel bir gol. 4-0.
Nice defence. That's an important interception.
Hadi sene. Oh, iki bitmiyor ya.
Good pass.
Hızlı gol.
Promising position for a cross.
Şut. Lan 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 direkt.
0-4 on the scoreboard now. Obvious foul.
Halimiz.
Ambitious pass.
Öf. Tövbe.
Into the goalkeeper's territory.
İyi defans. Defansımız güzelmiş. Araya bir eşimi açtık.
Ambitious pass.
Arkadaşlar eşimi derken Minecraft gelecek yarın.
He goes full swing for that shot.
Yani genellikle oynayacağız.
That's a terrific save against the attacker.
Of lan of ve gol.
Possibilities here. Brilliant opening.
5 67. dakika.
The next few minutes could be decisive.
Maç yapıyorum mesela.
Here's the pass.
Oy nereye gidiyor?
Always infuriating to miss such a quality chance.
Outlar iyisin. Of.
Have a look at that brutal foul.
Faul ya.
Yellow card.
Ay, sarı kartlı oyuncumuz var bir tane de
Long pass.
kırmızı.
Obvious foul. He's only got a yellow card here.
Flamenco'dan kırmızı ya. Sarı. Öyle giderse yenileceğiz. Tamamen Türkçe oyun arkadaşlar.
Good chance. It's in!
Hat-trick yaptırdık adama, hangi adammış? Bakın neyse
0-6 on the scoreboard now.
878 dakikadayız. Benim pasım var, amına ver. La oğlum.
They're all under pressure with only a few minutes left. Promising play.
Tamam böyle yedik.
What a one-sided game.
7-0. Oo, oldu. Nasıl yedik arkadaşlar gerçekten.
Off the woodwork.
Neyse ekran iyi şey oluyor. Kapanıyor. Tablet o yüzden iyi 2 gün ara verdim. O gün gelecek yani. Tabii ben çekeceğim yani. Yarın çekmem.
Ambitious pass. There was really only one team on the pitch today, and my, what...
Maç sonu 7-0. Adamın 7-0 yendik. Bakalım.
Deneyime puanları da aldık. Deneyim puanları. 90. Goller. Mehring herhalde. Hat-trick yapmış. Beyaz sen sayımı da yapacaktı. Neyse artık. Kardan adam. Karda maç yap. Gece görüşü gece maç yap. Yapmışız. Tamam. Arkadaşlar 3 puana sahibiz. Evet arkadaşlar, sıradaki maç yarın. Şampiyonlar Kupası. Diğer bölümde. Evet arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.